Selamlar, Project Pan Şubat güncellemesiyle birlikteyiz. Bence bu ay güzel gelişmelerimiz oldu. Hep birlikte bakalım. Öncelikle Golden Rose'un bu rujunu yine çok kullandım. Bu kısmı aslında düzleşmişti. Ben bunu arkasını çıkarıp ittirdim. Biten bir ürünümüz olarak bunu gösterebilirim. Bunun çok az bir yükseltisi vardı bir önceki güncellemede. Bitti ve biraz da içine doğru tırtıkladım. Ben bunu merak edip baktım içinde daha ne kadar var diye kürdanla <laughs> test ettim. Ve burası bence daha dolu ama devam etmek istemiyorum. Nemlendirmesini ve kalıcılığını çok sevdiğim bir ürün değil. Hatta pek sevmediğim bir ürün. Ve elimdekileri de kullanmak istediğim için onları daha fazla eskitmek istemiyorum. Bu elimde çok süründü. Bunu artık projeden çıkarıyorum. Çöpe gönderiyorum. Bu ay bu ruja odaklanmak istemiştim. Elimdeki en eski sanırım dudak ürünü olduğu için. Ve güzel bir gelişmemiz var. Gerçekten bunu çok kullandım. Gün içinde tazelemek için de genelde bunu kullandım. Yine buna odaklı bir şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi elimdeki en eski ruj olduğu için. Bu arada bu bitince buna başladım ben bu ay. Çünkü lip balm sürmeyi hep daha konforlu buluyorum gün içinde tazelemek için ve bazen pembe değil de kırmızı tonlarda bir şey kullanmak istiyorum. O yüzden bunu attım çantama. Bir lip balm bitirdiğim için ve geçen ay da zaten projeye eklememiştim. Bu ay eklemek istiyorum. Tinti de ara ara böyle noktasal olarak kullanmıştım rujların üstüne. Yani şurada bir çizgi var. Çok görünmüyor ama çok milimlik bir azalma var. Ben bunu az az kullandığım için. Dudak yağında da bu şekilde bir ilerlememiz var. Yine çok değil. Bunu böyle son bir haftadır daha çok kullanıyorum. Dudaklarım çok kurudu ve bunu sabah sürdüğümde gün içinde biraz daha rahat ediyorum. Yağ olduğu için sanırım. Bunu da yine çantamda taşıyordum. Bazen evde bazen dışarıda kullandım. Vazelin de evde yine sıkça kullandım. İhtiyaç duyduğum için. Dudak kalemi olarak Beaulis'in bu kalemini kullanıyordum. Bunda da aslında güzel bir gelişme var sanırım. Kaş kalemini pek kullanmadım bu ay. Kullandıkça ama çabuk azalıyor bu. Yani şu kadar kaldı.
Bu maskara geçenlerde kullandığımda kokusunun bozulduğunu fark ettim. Bu yani 6 ayı da zaten geçmiştir. Son birkaç aydır daha sık kullandım bunu sanırım. Bitecek de sanmıştım aslında ama bitmedi. Yani hala kullanabiliyordum. Ama o gün sürdüm, içim rahat etmedi. Kokusundan dolayı geri sildim falan. Bunu yani çöpe gönderiyorum. Bunu zaten aynısından bir tane daha vardı. Başka rimelim yok. Bunu açtım bugün. Yani bunu da projeden çıkarıyorum bir tanesini. <laughs> Projeden çıkarmak istediğim bir ürün de bu. Pastelin krem aldığı 48 numarası. Bunun rengini kendime hiç yakıştırmıyorum. Yapısını da beğenmiyorum. Bilmiyorum, bir ara kafama eserse elimden çıkarabilirim. Ama projeden çıkarıyorum yani çünkü gelişim falan görmeyeceğiz bunda. Onun yerine bunu eklemiştim. Sarı altın simleri var. Turuncumsu rengi. Rengini çok seviyorum. Ama simli olması günlük kullanım için pek ideal değil sanırım. Yani bugün yine denedim. Rengi gidiyor, simi kalıyor. Hani yanıma alayım, gün içinde tazeleyeyim desem sim üstüne sim olacak. Rengini çıkartmak için üstünü biraz kazımam gerekti vesaire. Bunu da işte bu ay 4 kere falan kullandım. Projede olsun mu olmasın mı emin değilim. Yorumlarınız olursa yazabilirsiniz, sevinirim. Bu arada ben işe başladım ve ben gıda mühendisiyim ve şu an yaptığım işte üretim sahasına da inmem gerekiyor ve orada makyaj yasak tabii ki. İşe başladığım için oje vesaire bunları kullanma sıklığım çok azaldı ama onun yanı sıra dudak ürünlerini ve bakım ürünlerini kullanma sıklığım arttı. Çünkü dudak ürününü hemen hani silip inebiliyorum ama yani gözümdeki rimeli hemen çıkaramam tabii ki. <laughs> Bu benim için hani sorun olan bir şey değil. Normalde de çok makyaj yapan biri olmadığım için ama projede işte o yüzden bir değişiklik yapsam mı bilmiyorum. Geçici süre için girdim. Devam etmek isterim tabii ki ama yani sadece bana bağlı olan bir şey değil. Hayırlısı olsun. Hani aydınlatıcıda da ne kadar gelişmemiz var bilmiyorum. Bunu da epeydir kullanmıyorum. Pudrada güzel bir gelişmemiz var. Bu üçgen bir sünger almıştım. Onunla kullanırken daha daha mutluyum bunu. <laughs> Far paleti yine bu ay genelde işte hafta sonları dışarı çıkacaksam kullanıyorum. Yine bu ay kullandığım birkaç günde de şu ikisini ve bunu kullandım diye hatırlıyorum. Bir kere de bugün bunu kullandım biraz. Bunun da gelişimini çok görebilir miyiz bilmiyorum ama projeden çıkarmak da istemiyorum bunu çünkü tek far paletim ve projede olması bu ürünün işte bazen canım makyaj yapmak istemese de proje aklıma geliyor. Sonra yapayım diyorum. Yapınca da kendimi iyi hissediyorum. <laughs> O yüzden kalabilir gibi, bilemedim.
Bakım ürünlerine geçiyoruz. Bu krem yani çok az dibinde kaldı. Bunu ben sevdiğime karar verdim. Düzenli kullandığımda, tüm yüzüme kullandığımda nemlendirmesini, performansını başarılı buldum. Gözlemlediğim kadarıyla cildime kötü gelmedi. Bu biterse diye yerine bunu almıştım. Bunu da hani acil böyle sabah sürüp çıkmam gerekir diye, hani bu biterse acil böyle bunu hemen sürmem gerekir diye evde olduğum bir gün bunu denedim ve beğenmedim. Bu soyuluyor yüzümde. Yani sürüyorum mesela, elimi tekrar yüzüme sürdüğüm an soyuluyor. Hani gün içinde ben bunu sürüp çıkarsam yüzüm kavlayıp duracak mı? Yani anlayamadım. Bunu yine konuşuruz. Bu ay biter diye düşünüyordum. Çok sık da kullandım aslında tüm yüzüme ama yine de şu kadar kaldı. En son keserim. Kesmek demişken <laughs> bu ürünü bitirdim. Bunu da kestim. Ama çeperlerindeki kremin yapısıyla normalde benim aylardır kullandığım kremin yapısı çok farklıydı. Yani çeperlerindeki krem böyle homojenize olmamış kısmı gibiydi. Yağlıydı ki bu kremin asla yağlı bir yapısı yok normalde kullanırken. Hatta matlaştırıcı bir yapısı vardı. Ama böyle bu arada güzel bir matlık değil. Yani ben bunu sadece gece yatarken sürüyordum. Gündüz sürüp çıkacağım bir krem değil. Yani böyle kötü bir matlık veriyor bence. Böyle gözeneklerinizi falan belli eden bir matlık. Bunu bir daha almayı düşünmüyorum. Projeden çıkıyor, çöpe gidiyor. Yine bir biten ürünümüz bu bitmişti. Zaten az kalmıştı ama yani daha birkaç gün önce sanırım bitti. Yine bayağı sürdü yani bitecek dedikten sonra haftalarca kullanmış olabilirim. Ama çok bir böyle saçımın kabarmasına çok bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Bunu da bir daha almayacağım. Onun yerine projeye bunu ekliyorum ama yani bunu eklesem bilemedim, içi görünmüyor. Yani ama bunu daha çok sevdim. Bunu kullanıyorum. Kokusu güzel, yapısı güzel. Çok böyle yağsı bir şey değil. Ama muhtemelen yine biterse farklı bir markayı deneriz diye düşünüyorum. Ben parfümümü değiştirmiştim. No Buy videosunda anlatmıştım en son. İşe giderken bunu da kullanmıyorum. Hafta sonları falan kullanıyorum yani. O yüzden gelişmesini çok göremeyiz gibi. Aslında küçük bir şişe ama bunu da bilemedim. Projeye eklesek mi? Hani kalsın derseniz videoda yine gösterebilirim. Çeşit olur, sorun olmaz. Bu deodorantı sanırım artık göstermeyeceğim. Yani az kaldı bu. Zaten hani her gün kullanılan bir şey ama içi görünmüyor. Bu projede biten ve proje dışında biten ürünleri şu an biriktiriyorum. Bitenler videosu çekerim diye. Bitenler videosunda görebiliriz bunu. O yüzden projede deodorant göstermeyeceğim artık. Bitenler videosu da yakında gelir gibi ama böyle dibinde birkaç ürün kaldı. Onları bekliyorum.
Misel suda da yine buradan buraya gelmişiz. Bunu normal yüzümü temizlemek için de yıkamadan önce kullanıyorum. Rimel vesaire sürdüğümde yine bunu kullanıyorum. O şekilde yine bir gelişmemiz oldu. Bunu severek kullanıyorum. Kremi de yine kestim. Daha yani dün kestim sanırım. Biraz daha dibinde var. Bunu da kullanıp bitireceğim. Bunu da yani projeden çıkarmış olayım. Daha göstermeyeyim ama bitenler videosunda bitti diye gösteririm. Yani keyifli olabilir. Bunu ben çantama atıyordum. Onun yerine şu an bunu atıyorum çantama. Bunu çantamdan çıkarmaya üşendiğim zamanlar işte gözümün önünde bu oluyordu ve bunu kullanıyordum yani. Bu hani sıfır değil. Ama yine çantamda taşırım. Projede dursun. Yine bu çantamda olacağı için yeni bir krem almıştım. Bir tane büyük bir losyon, nemlendirici losyon şişesi göstermiştim. Onu ben cilt tipine uygun birine verdiğimi söylemiştim. No Buy videosunda yine en son. O yüzden el kremi aldım. Bunu da yine ışığa tutunca içi göründüğü için şeye ekleyebiliriz diye düşündüm. Çünkü bu çantamda olacağı için genelde bu elimin altında olacak. Ara ara bunu kullanıyorum. İlk başta burayı işaretlemiştim. Şu an ışıkta burasında görünüyor. Bunu da birkaç kere kullandım. Yani bunu projeye eklemiş olduk. Videonun sonunda ne çıktı, ne ekledik bir en son toparlayalım. Bioderma'nın misel suyunda güzel bir gelişmemiz var. Yani geçen ay bu kadar bir gelişmemiz varmış. Bu ay bu kadar. Bu Mart güncellemesinde bitmiş olur diye düşünüyorum. Bu ay ojeleri birkaç kere kullandım. Epeydir ama çok sürüyordum. Yani artık tırnaklarımın sarardığını fark ettim sürmemeye başladığımda. O yüzden bu ara iyi oldu bence. Bunu projeden çıkarıyorum, çöpe gönderiyorum. Artık bunun yapısı bozuldu demiştim. Bunu gönderip kurtulacağım bundan. Ve bunu ben ışığa tutunca, yani bu bitecek sanıyordum. Işığa tutunca şurada göründüğünü fark ettim, işaretledim. Yani bu eğer hani sadece çeperi değil de içinde o kadar varsa bu da yine epey bir süre bitmez. Ve hani hafta içi de kullanmadığım için ojeleri projeden çıkarsam mı diye düşündüm açıkçası. Yani çok böyle ekle çıkar yapmak istemiyorum ama bilmiyorum, gelişimini çok göremeyeceğiz gibi görünüyor. Bir en son ne gitti ne geldi bir toparlayalım. Ürünler bu kadar. Şimdi projeden çıkanları şu şekilde bir toparlayalım. Bunu projeden çıkarıyorum. Bunu zaten bu ay projeye koymayı düşünmüştüm ama aslında hiç koymamış olayım. Çünkü bence gelişimini pek göremeyeceğiz. Bunlar projede olmasın. Yani Şöyle 7 tane biten ürün var. Birkaçına daha devam edeceğim ama bitenler videosunda gösteririm. Bunlar projeden çıksın. Bence ojeler de çıksın çünkü yine gelişimini göremeyiz. Deodorantı zaten göremiyoruz. Onu normal kullanmaya devam ediyorum. Projeye yeni gelen ürünler maskara, yüz nemlendirici, el nemlendirici, dudak balmı ve saç spreyi. Saç spreyini de bilemedim. İçini göremeyeceğiz. Yani şu an hani açıp baktığımda şuralarda ama daha derine indiğinde görebilir miyim bilmiyorum. Bakalım. Parfüm de yine kalabilir. Bu ay bir bakabiliriz buna. Yani sadece hafta sonları falan kullanmakla ne kadar ilerliyor. Çünkü küçük bir kutu. Bu da yeni eklenmişti. Yeni eklenenlerin yanına koydum. Bu da yeni eklenenlere gitsin. 13 tane ürünümüz aynı şekilde devam ediyor. 7 tane ürün eklemiş olduk. Şu şekilde 14 tane de ürün çıkardık. Kimisi bitti, kimisi de gelişimini göremeyeceğimiz için çıkarmış olduk. Yani 20 tane ürünle projeye devam ediyoruz. Ben açıkçası projenin bu halini daha çok sevdim. Çünkü beni iyi hissettirecek şeyler kaldı şu anda. Bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.